Merhaba çocuklar. Şimdi çok eğleneceğinizi düşündüm ve etkinlik hazırladım. İp baskısı yapacağız. Bunun için bir tane sulu boyamız ve ipimiz lazım bize. İpimiz herhangi bir ip olabilir, hiç fark etmez. İp öncelikle böyle koyuyorum ve küçük parçalar halinde renk renk boyayacağım. Bunun için önce fırçamızı ıslatıyoruz. Herhangi bir renk kullanabiliriz, hiç fark etmez. Ben önce bu rengi seviyorum ve bununla başlıyorum. Fırçamız, ben okulda da size hep söylediğim gibi fırçamız biraz aç olabiliyor. O yüzden boyadan bol bol yediriyoruz fırçamıza. Birazcık daha alıyorum. Evet, şimdi ipimin bir küçük köşeyi bırakıyorum tutabilmem için. Şuradan başlıyorum. Şimdi kırmızı yaptıktan sonra şimdi ipimi azıcık kaydırıyorum. Başka bir rengi alıyorum. Şimdi mesela lacivert olabilir. Yine bol bol boyadan alıyorum. Şöyle fırçamıza bolca boya alıyoruz. Evet, yine birazcık kaydırıyorum çocuklar. Başka bir renge geçiyorum. Mesela yeşil olabilir. Siz istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Evet. Evet. Şimdi fırçamı yine temizliyorum. Şimdi turuncu alacağım. Yine fırçamı bol bol boyaya batırıyorum. Evet, şuradan başlıyorum. Yine fırçama bol boya alıyorum çocuklar. Bakın ma kırmızı, mavi, yeşil ve turuncu kullandım. Bir de sarıdan alayım azıcık. Evet. Şöyle ipimi yine kaydırıyorum birazcık. İpime bol bol boyadan sürüyorum. Evet, şimdi ipimi alıyorum. Şu boyamadığım kısımlarından tutuyorum çocuklar. Şimdi ip baskısını yapacağım kağıdı alıyorum. Kağıdımın yalnız şu köşesine yapacağım ki burayı katladığım zaman daha rahat olabilmesi için. Burada istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Mesela şöyle, şöyle yapabilirsiniz. Bakın boyamadığım kısımları tutabilmem için böyle bıraktım. Şimdi kağıdımı ikiye katlıyorum çocuklar. Ve üzerine elimi koyuyorum sıkı bir şekilde. Bakın boyamadığım yerden iplerimin ikisini bir anda çekmeye başlıyorum.
Evet, şimdi bakalım ip baskımız nasıl oldu? Bakın çocuklar. Şöyle size döndürüyorum. Bakın ip baskımızı. Şimdi burada istediğiniz şekli siz oluşturabilirsiniz. Teşekkür ederim.